Evet Eray, şu anda yapacağın şey kırmızı takımdan istediğin bir oyuncu kendi takımına almak, karşılığında da kendi takımından bir oyuncuyu kırmızı takıma vermek. Adaylar karşında.
Ben olsam buradan Berker'i çekerdim.
Serhat gidiyormuş karşıya, ne gülerim ha.
Çok fena oldu bizim için.
Yani şu an gerçekten çok fazla kafam karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle takımıma bakıyorum. Bir de karşı takıma Emir'in kurmuş olduğu takıma bakıyorum. Ben bu hafta gerçekten zorlu geçsin istedim. Gerçekten o yüzden Emir senin rakibi eştin. O yüzden bu kadar büyük bir avantajı kullanacağım ya.
Kullanacaksın tabii. Ne hikaye yazıyorsun?
<laughs> Kullanacağım.
<laughs> Allah Allah.
Barbaros, Ebru ile seni change yapıyorum.
Artık olan oldu. İlk olarak seçtiğim ve takım ruhunu yükselten bir oyuncuyu kaybettik. Ebru yemek kısmını halleder. Ben de takımı ateşleme kısmını hallederim. Onun görevini ben üstlenirim. Yapılacak başka hiçbir şey yok. Onun yapacağı her şeyi ben yapacağım.
Ne zaman bize sallamaya başlayacaksın?
Eray sen de geç oraya.
8, 7, 6, 5, 4,
10 saniye geçsin.
Kanını kessen damarını kesseler.
2, 1. Sen de.
Öncelikle kusura bakmayın ama bu hafta ezileceksiniz bu takım karşısında. Aynı takımda olduğumu biliyorsun. Mesela nasıl o takımdayken buraya bu şekilde görüyorsam 10 saniye adapte olma sürüyor ve bu hafta ezimete uğrayacak takıma bakıyorum ben. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Emir eline geçebilecek en büyük fırsatı kaybetti ve takımının en güzel oyuncularından bir tanesini elinden kaçırmış oldu.
Evet arkadaşlar, yarın bunu detaylı bir şekilde tartışırız. Çok su götürür. Çünkü ilk kez bu kadar büyük bir karar verdik. Hepinize iyi geceler.
Teşekkürler.